Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Ha, bu Nezle'yi de bir atamadım gitti arkadaşlar. Kral babam. Babasının oğlu. Arkadaşlar bugün aslanlarımıza keçi yoğurdu aldım arkadaşlar. Ee, içindeki pislikler ne varsa arkadaşlar onları temizler, iyi olur. Kızım, aferin benim kızıma. Arkadaşlar dünden bu kızımız e, videodan sonra e, aldı başını gittiydi. E, şu anda geri gelmiş. Aferin benim kızıma. Demek ki beni sevmiş değil mi? Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hatta arkadaşlar dünden e, te evlerinin havuzuna gitmişti, yani eski evlerine. Eski sahibinin yanına. E, sahibi de beni aradı, İbo köpek geldi diye. Akşam alacaktım işte. E, sa- sabah alayım dedim. Bir de geldim ki buraya kızımız gelmiş. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Aferin, aferin. Arkadaşlar valla bu, bu, burnum falan tıkalı. Kusuruma bakmayın. Ee, hastalık işte oluyor böyle. <laughs> Sıcak çarpmaz arkadaşlar. Aslanlar gelin bakayım, gelin bir güleşek sizinle gelin. Bir tık kız. Ney ney ney. Dur. Şu yoğurdunuzu getireyim de yiyin dur. Arkadaşlar önce yavrulara verdim şöyle. Yavrular bir yesinler. Sabah bir, bir tabak da ben yedim arkadaşlar aç karnıma. Bunları da aç karınlarına veriyorum. Aferin benim. Tamam, hırlama yok. Bir sürü yoğurt var şu. Yiyin. Şimdi Yaman'a geçti sıra arkadaşlar. Yaman yiyor. Aferin benim oğluma ye. Oğlum nazik nazik yeme lan. Şapur şupur yesene. <laughs> Bak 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 bak. Arkadaşlar sabah hiçbir şey yemedim. Sırf sadece yoğurt yedim. Yoğurdu yedim, evden çıktım. Yaman. Oğlum bak tek tek kaplara koymayayım dedim. Millet seni bekliyor hadi. Şimdi arkadaşlar diğerlerinde sular var diğer kaplarda. Onları dökmeyeyim dedim. Tadını çıkara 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 yiyor bu da dürzü. Şimdi sıra pusatlı arkadaşlar. Bak o da nazik yiyor arkadaş. Hayır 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 hayır. Şşt, şşt. Ha dolu, durun durun durun. Hadi benim oğlum, hadi benim oğlum. Aferin sana. Aferin benim oğluma.
Aferin benim aslanıma. Şimdi kraliçeye geçti arkadaşlar. Kral baba. Aferin sana. Bıdık oraya gitme kızım, dur. Dur kızım, dur kızım, dur. Suları boşaltmadık diye durun işte. Dur. Aferin size. Aferin kızım, ye. Böyle kaymak gibi olur ya arkadaşlar. Tam o kıvamda yani. Oh. Vallahi kızımız demek ki burayı sevmiş. Burayı mı sevdin kızım, beni mi sevdin? Doğru söyle. <laughs> Aferin sana. Arkadaşlar normalde gerçekten de e, davara falan gitmesi lazım. Veya buraya hiç gelmemesi lazım. Hatta güzel bir örnek vereyim. E, şeyi de sorup soranlar var hala. E, Kobra'yı, e, Bella'yı. Arkadaşlar gide, git, gelmiyor köpek. Yani onu zorla burada tutamam yani. Bakın hayvan çıkmış gelmiş yerine. Değil mi kızım? Evet, şimdi sıra kızımızda ama kızımız kraliçeden çekiniyor. Gel kızım biraz daha şöyle gel. Hah, ye kızım hadi ye. Sen onlara bakma, ye. Ye kızım. Hadi. E tabi yoğurt, e, her gün yoğurt çıkan evden geliyorsun. Yemen tabi. <laughs> Arkadaşlar sürekli yoğurt yediği yer, e, yoğurt süt içtiği yer hani evleri. Çünkü koyunlar var. Kızım sen bir çıkın bakayım oradan. Çıkın oradan. Gel kızım gel gel gel. Gel kızım gel. Aferin sana. Evet buradan bir sürpriz çıktı. <laughs> Aferin benim kızıma ye. Ye kızım ye. Bıdık dur kızım. Aferin benim kızıma ye. Oh. Arkadaşlar şöyle hafiften dolaba koydurduydum. Ee, çok hafiften soğuttum. Hava sıcak biliyorsunuz. Hayvanlar serinler. Aferin kızım, aferin. Oh. Kraliçe, kraliçe. E verdim sana da.
Arkadaşlar bıdığın dudağına bak. <laughs> Bembeyaz olmuş ki. Bembeyaz olmuş ki. Hop benim sana. Bak, bak, nazlım çocuk. Çılgın ama nazlım çocuk. Değil mi? Şu dişlere bakın arkadaşlar, dişlere. Hay maşallah maşallah maşallah. Evet, annemiz de içeriye doğru çekildi arkadaşlar. Şimdi kraliçemiz sabredemiyor. Bozoya verelim az. Hayır. Dur kızım dur, vereceğim vereceğim. Ben bitiremiyorsunuz zaten. Bak bir sürü var, bitiremiyorsunuz. <laughs> Bu bozonun önüne nasıl durdular arkadaşlar. Kraliçe. <laughs> Ye oğlum ye bozu. Bozu. Hadi ye oğlum. Hadi. Bozu. Ye oğlum. Ye oğlum. Ne, ne kadar saygılı köpek. Eriklere <laughs> önünde durmuyor. Aferin benim oğluma ye. Oh. Hapur hupur yemiyorlar da yalaya yalaya şey yiyorlar. Yoğurt yiyorlar arkadaş. Öyle kız. Kızım. <laughs> Evet, tekrardan kraliçeye geçtik arkadaşlar. <laughs> Ye kızım ye. Başının oğlu. Kral bozu. Kral. Yaman biraz da sen gir oğlum. Aferin benim oğluma. Sonra da bir pusa da verelim. Sonra da geri yavruların önüne bırakalım arkadaşlar.
Evet, Alban Pusat. Biraz da sen yumul. Aferin benim oğluma. Yaman Bey, babasının oğlu. Hayır bak, Pusat'ın yanına gitme. Pusat'ın yanına gitmeyin, dur. Dur, kızıyor zaten biliyor musun? Dur. Durun. Dur kızım, vereceğim, vereceğim, vereceğim. Az daha dur. Az daha dur. Arkadaşlar, Toygar'ın duruşuna bakar mısınız? <laughs> Boş. Ha, şimdi yiyeyim bari hadi. Boykan'ın gelişine bak. <laughs> Toygar ye oğlum hadi. Ye oğlum sen de. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin sana. Ye oğlum. Hadi. Bu da Boyka'dan çekiniyor arkadaş. <laughs> Yiyin bayım, yiyin bayım, yiyin bayım. Toygar'a ayrıyetten vereyim arkadaşlar, yoksa Boyka'dan çekiniyor. Bak sabahtan belli onların yanına giriyorsun değil mi? Niye yemiyorsun şimdi de? Bak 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 bak. <laughs> Bıdık bıdık. Şurayı da Toygar'a verelim. Gidin oradan. Gidin oradan. Çekilin başımdan. Al Toygar. Ye oğlum. Ye benim oğlum. Hayır. Gel. Toygar. Gel oğlum yanıma. Yanıma gel. Hayır Bozo git oradan. Bozo git oradan. Toygar. Güz yemeği yemeyeceksin zaten de. Alın bakayım siz yiyin gel. Gel. Ye Bozo. Aslan. Lan Pusat. Kral. Babacının oğlu. Verin benim önüme. Baba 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 baba. Tut. Tut lan. <laughs> Bak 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 bak. Yamana bak. Kandırıyorum ya lan. Bak bak bak. Gel oğlum gel. Pusat'a alıştırıyorum ben lan. Gel lan. Bak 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 bak. Pusat. Oğlum kim lan? Hem oğlum. Kim lan o?